Oyunda zafer kazan. Döner efsanesi ile mutlu kal.
Böyle oyun mu oluyor? Döner efsanesi, döner efsanesi diyorum. <laughs> Az önce bir şarkı söylüyor var ya. Oğlum gülmekten altıma ettim. Arkadaşlar merhaba. Oğlum o nasıl bir girişti? Oha. Döner efsanesi seni bekler. Döner efsanesi seni bekler. Çok komikti lan. Neyse bir girelim arkadaşlar. Döner efsanesi seni bekler. Neyi bekler? Bu arada arkadaşlar yeni kulaklık nasıl? Güzel mi? Yeni kulaklık. Evet. Karşımda kocaman bir döner. Acaba yiyecek miyim? Döner niye bir anda ekmeğe dönüştü? Şu an ne oldu? Valorant'a mı giriyoruz? Oyun çok kasıyor ya. Bu ne lan? Allah belanı, reklam çıktı. Haydi. Reklam çıktı ve oyun dondu. Evet. Niye böyle bir şey oldu? Ay. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Oğlum oyun gitti. Bu ne lan? Oyunun sesini kıs, oyunun sesini kıs. Oyunun sesini kıs. Heh, tamam. Şu an para sıfır. Gün bir. Oyun ilerlememiz şu an sıfır. Restoran yükselmesi sıfır otuz altı. Bugün çalışma saati iki. Sandviç fiyatı söyle. Nedir? Dükkanı. Başla güne diyelim. Dur bakayım. Adam bir şeyler söyleyecek. Ne diyor lan bu? Bir şeyler konuşuyordu. Ben burayı niye atladım? Ayarlara gir bir dakika. En baştan alalım ya. Bir dakika şöyle sesi açacağım. Birazcık da şunu açayım. En baştan başlatalım abi. En baştan.
Döner dünyasına hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Döner efsanesi olmaya hazır mısınız?
Hazır mısınız?
Size fazla yardımcı olmayacağım. Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim.
Abi o köpek ne ya?
İyi eğlenceler.
Abi bir döner sandviçi. Götünü kaşıyor. Oh man. No. Götünü oradan
Zevkle.
Geri sok onları. Döner sandviçi ne ya? Şunu alayım abi, şunu keseyim. Oğlum bak seni de keserim ha. Oğlum şey de sallanıyor bir yandan. Bilgisayar da sallanıyor. E yeter bu kadar. Lavaş. Bu ne birader şimdi? Patates mi kızartacağız? Oğlum amaç ne? O, uyuma lan.
Hemen geliyorum.
Ş- şerefsiz. At onu. At buradan. At buradan. At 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 at. At. Al buradan. At onu abi. Bravo. Çok iyiydin.
Tabii ki.
Çok attık lan. Şimdi ne yapacağız? Patates mi kızartacağız? Oyunda çok saçma bir şey var şu an. Oğlum bu duvarlar ne? Burada hamam böceği vallahi. Pazar ederim. Ya yeter atma. Yürü git. Ne yapacağım ben? Anasını satayım ya. Bu nasıl bir şey? Bu ne birader? Lan biraz yardımcı ol. İt. Bu ne birader ya? Şimdi üstte reklam var, Allah kahretsin. Ya ne yapmamız bekleniyor şu an bizim? Şu an bunun pişmesini mi bekliyoruz biz? Hayır, bunun pişmesini bekliyoruz. Heh. Basılı tutacakmışız böyle. Heh. Oğlum uyuma lan. Uyuma, götünü taşı.
Anlaştık.
Ne anlaşması oğlum? Bunları herhalde çıkarmazsak patates yanacak. Şimdi ne yapacağız? Heh. Çok iyi yaptık. He. Al abla.
Suriye. Lan dayak geliyordum. Döner efsanesi seni bekler. Yavaş. Biz hemen hazırlayalım abi. Hemen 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 hemen. Hemen birazcık daha. Hemen hemen hemen. Hemen abi. Al canım kardeşim. Ellerinden öperim, al. Al yavrum al. Gel bedava, gel bedava, gel. Gel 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 bedava, gel gel gel. Her şeyden azar azar, her şeyden azar azar. Bekle biraz ablam, hemen sana kasar. Bekle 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 abla bekle.
Ne istersen.
Ver abla. Ver abla. At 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 at. At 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 at. At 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 at. Döner efsanesi sizi bekler abi. Bekleyin abi, bekleyin. Al abla, abla. Ablacığım ben sana şöyle uzatayım. Hemen lavaş. Bir et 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 et. Turşu turşu. Şuna, bekle abicim bekle. Hemen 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 hemen. Hemen abicim hemen. Hemen abicim. Bekle hemen Suriyeli. Bu tip ne amına? Ben sana et falan vermem. Yürü git. Para, paramı vereceksen veririm bak. Sende fakir, sende fakir gözü var. Sende fakir gözü var. Sende fakir gözü var. Sende fakir gözü var biraz. Senden birazcık korkmadım değil yani. Ablacığım vallahi ilk o geldi. O kalp döner efsanesi bizi bekler. Ananı yetişme, yet, yetişmeyecek. Kasma kasma. Kasıyor, bayağı kasıyor. Kapanıyor abla dükkan ya. Bekleme boşuna. Kesil artık, kesil. Geri zekalı kesil. Abla artık kalanıyla ya. Aha Arap geldi. Araba vermem lazım. Araba vermem lazım.
Al harabi. yetmiş altı mı? Şerefsiz. Ablacığım vallahi yetişmeyecek ya. Oğlum oyun çok pis kasıyor bu arada. Ben ilk onu söylemek gerekirse söyleyeyim. Hadi abi. Yetişecek ablam, yetişecek. Sıkıntı yapma. Hadi ya, yetişmeyecek. Senin yüzünden kesemiyorum. Yürü git. Ablacığım gelmeyin, gelmeyin. Döner bedava dedik diye. Vallahi billahi döner bedava dedik diye. Döner bedava dedik diye şey yapmayın ablam ya. Döner bedava değil. Yalan söyledim ben. Amca yetişemeyecek. Gün bitti.
انتهى اليوم. The day is over. El día ha terminado.
Lan ben paraları almayı unuttum. Ben oradaki paraları almayı unuttum. Ya reklam verme be kardeşim be. Brawl Stars reklamı verirsen seni öldürürüm çocuk. Bak. Bak. Bak ben bilgisayardan oynuyorum. Bak şimdi şarkı söyleyecek. İyi izle. Şarkı söyleyecek. Değil mi? on dokuz gün kaldı. dokuz gün kaldı. Bunlar ne oğlum?
Fra gelişmeniz gerekiyor. Patatesleri daha hızlı nasıl kesebileceğinizi öğretebilirim.
Boş ver. Oğlum kanka. Bak şarkı söyleyecek.
Döner döner o döner. Hoş geldin bu nefis döner.
Ben seninle bekler.
Her lokmada tatlı bir sefer. Bu oyun seni bekler döner. Lezzet burada hazır ol der. Tavuk dana fark etmez ya. Döner efsanesi bir zafer.
Zafer.
Her lokma
Seni mutlu eder.
En güzel tat, en güzel oyun.
Sen oyun en başka bir yol.
Her lokmada bir başka yol. Döner efsanesi hep seninle.
Nesi hep seninle.
Bu dünyada zafer gönlünle.
Dünyada zafer gönlünde. Oğlum bu oyunu kim yaptıysa akıllıca yapmış.
Şimdi başla, tadını çıkar.
Lan tadını çıkar.
Her seviyede lezzet arar.
Tüm yedi lezzet arar.
Bu oyunda zafer kazan.
Bunda zafer kazan.
Döner efsanesi ile mutlu kal.
Tamam arkadaşlar. Bu kadar yeterli bence. Görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay. İkinci bölümde bay bay.